Evet arkadaşlar. Cihazımızı kurduğumuzda bilgisayarımız, bağlantı kablolarımız, kumandamız ve Phantom 4 RTK'mız bu şekilde hazır vaziyette. Şimdi gelelim bilgisayar tarafından nelerin olduğuna bakalım. Evet, bilgisayara DJI Terra'ya girdiğimizde DJI Terra'nın üstte Reconstruction ve Route, Flight Route iki tane seçenek geliyor. Canlı ortofoto ve nokta bulutu için bu Flight Route'a giriyoruz arkadaşlar. Flight Route'a girdiğimizde aşağıdan New Mission diyoruz arkadaşlar. Mapping diyoruz. İsmine Real Time Ortofoto diyorum. Burada kamera ayarları, bindirme ayarları gibi ayarlamaları yapıyoruz. Önce küçük bir plan oluşturalım arkadaşlar. Örnek bir çalışma olduğu için şöyle kısaca tamamlayabileceğim şekilde uçuş yüksekliğimizi 80 metre, 70 metre yapalım. Uçuş hızımızı arttıralım. Yukarıda Advanced Settings'ten bindirmelerimiz var. Diğer kamera ayarları var arkadaşlar. Bunları buradan da ayarlayabilirsiniz. Planlama bu şekilde tamamlandıktan sonra yukarıda zaten batarya durumları, diğer bilgileri aynı kumandada olduğu gibi görüyorsunuz. Buradan Start'a bastığınız anda kumandaki gibi bilgiler gelecek. Akabinden OK diyorsunuz. Burada bilgileri check ediyor. Ondan sonra uçuşa gönderebilirsiniz arkadaşlar. Aynı kumandada olduğu gibi bilgisayar ekranınızdan da aynı şekilde görebiliyorsunuz. Öncelikle görev başlangıç noktasına ilerliyor. Görev başlangıç noktasına geldiğinde şu şekilde gösterelim. Bakın kumandada da yine aynı şekilde ekrandan görebiliyorsunuz görevi. Bilgisayar ekranınızdan da aynı şekilde görebiliyorsunuz. Şurayı tekrar gösterelim. Kumandada da Fly ekranında olmanız gerekmekte arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çekimlere başladığı için şimdi ekrana bakın, görüntüler düşmeye başladı. Burada olay şu. Yukarıdan çektiği anlık olarak görüntüleri kumandaya, kumandadan bilgisayara, bilgisayardan da gerçek zamanlı olarak görüntü işlemesini gerçekleştiriyor arkadaşlar. Bu özellik tabii ki cihazın şu an çektiği görüntü kalitesi kadar yüksek çözünürlüklü bir görüntü olmayacak. Ancak acil durumlarda, özellikle de o anlık bir durum olduğunda, bu deprem gibi afet anları olabilir. Bu gibi acil durumlarda oranın durumuyla ilgili hızlıca harita üretim için mükemmel bir özellik diyebiliriz. Bu sadece afet gibi durumlar olmayabilir arkadaşlar. Haritacılık anlamında da bu özelliği her zaman kullanabilirsiniz. Seçenek olarak güzel bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Bunu özelliği de Türkiye'de çok bilen veya bunu uygulayan kimsenin olduğunu düşünmüyorum. O yüzden özellikle böyle bir video çekmek istedim sizlere. Yani DJI ürününü aldığınızda, özellikle Phantom 4 RTK ürününü aldığınızda başka nelere de sahip olabildiğinizi bir nebze olsun anlatmak istedim.
Return to home, RTH.
Evet arkadaşlar, şu an teknik olarak görevi bitirdi, tamamladı ve home point'e geri dönüşe geçti.
Sistem bu şekilde çalışıyordu. Kameradan da bakacak olursak bilgisayarımız, USB kablomuz ve kumandamız. Şimdi drone'umuz inişe geçmiş vaziyette. Drone'umuz indi arkadaşlar. Bu inene kadar da fotoğrafların yarısından çoğunu işlemiş durumda. Şu an 14 fotoğrafın kaldığını gösteriyor. Birazdan da tamamen görevimiz bitmiş olacak. Ortofotomuzu ve demimizi bize oluşturmuş olacak arkadaşlar. Ortalama 10 dakika bile sürmeyen bir sürede oranın haritasını, ortofotosunu ve dem haritasını, yani yükseklik modelini de almış oluyoruz arkadaşlar. Birkaç saniye içinde muhtemelen tamamlanmış olacak. Evet arkadaşlar. Görevimiz bitti. Ortofotomuz hazır.